Eğer insanlar birbirine düşmüşse, kavga ediyorsa, birbirini öldürüyorsa veya tartışıyorsa, bilelim ki orada şeytan vardır. Birileri orada şeytana uymuş ve tabi olmuştur. Olduğu gibi şeytana tabi olmuş, şeytanın vazifesini yapıyordur. Aynı şekilde fitne adam öldürmekten daha kötüdür dedi Allah. Ayet-i kerimede öyle buyurdu. Fitne adam öldürmekten daha beterdir. Fitne nedir? Şunlar şöyle yaptı, bunlar böyle yaptı deyip eğer kışkırtıyorsa, eğer araya kin, nefreti, düşmanlığı ekiyorsa, gönüllere o kini, nefreti veriyorsa bu da fitnedir. O adam öldürmekten daha beterdir. <clears throat> Bir topluluk, on kişilik bir topluluk bir kişiyi öldürmeye karar verseler, öldürmeye birini teşvik etseler, biri onu öldürse o on kişi birden, o bir kişi öldürdüğünden dolayı on kişi birden cehennemlik olur. Allah onları lanetlemiş ve onlara gazap etmiş olur. O diğer dokuz kişi biz bir şey yapmadık diye diyemez. Onlar da onu teşvik etti. Onlar onu destekledi. Onlar onu haklı gördü. Doğru yaptı dedi veya. Bundan dolayı hepsi cehennemlik olmuş olur. Belki insan Allah'ı bilmediği, tanımadığı için insanın Allah katındaki kıymeti, değeri nedir? Allah ona nasıl bir değer veriyor, nasıl bir kıymet veriyor? Bunu anlamadığı için onu öldürmeye kalkıştığında neden Allah'ın lanetine uğradığı, neden Allah'ın gazap ettiğini anlamadığı içindir. Allah'ın onu ne kadar sevdiğini, ne kadar ciddiye aldığını bilse bunu yapamaz. Hatta bu konuda bir kelime söyleyemez. Asla zulümden yana olamaz, cinayetten yana olamaz, kavgadan yana, gürültüden yana olamaz. Bırakalım bir insanı, bir karıncayı bile incitemez. Yolda yürürken bile karıncaya basmamak için dikkat eder. Onun bile bir hesabı vardır. Eğer dikkat etmezse. Allah bizi dünyaya, gidin orada devletler kurun, gidin orada şu hükümle hükmedin diye göndermemiştir.
Her biri bir kainat, her biri Allah'ın hükmüyle kendine hükmetmesi gerekir, kendine. Memleketlere değil. Sen memlekete hükmetsen bile Allah'ın hükmüyle hükmettin. Eğer o gönüllerde iman yoksa onlar kurtuluşa erer mi? Ermez. Sen onlara bir fayda vermiş oldun mu? Olmadın. Ne yaptın? Sadece onları münafık yaptın. Senin korkundan ben müminim dedi, ben Müslümanım dedi. Münafık oldu sadece. İnsana düşen Allah'ın hesabını yapmaktır. Ne olursa olsun Allah mutlaka bizi huzuruna alır ve hesaba çeker. Neden bunu böyle düşündün? Neden bunu böyle söyledin? Neden bunu böyle yaptın? Diye hesaba çeker. Onun için ne buyurdu? Ağızdan çıkan her kelimeye hesap vardır. Asla bir mümin zulmü desteklemez, küfrü desteklemez, şirki desteklemez, kavgayı desteklemez, birbirlerini öldürenleri desteklemez, onlara gönlünden meyletmez. Ettiyse imanında bir sorun var. Hepsi senin kardeşin, senin insan kardeşin. Hepsi senin için cennet olabilir. Her birine yardım ettiğinde oradan Allah'ın güzelliğini, rahmetini alıyorsun. Oradan cenneti alıyorsun. O senin için cennete vesile oluyor. Ama tam tersine de zulmettiğinde, haksızlık ettiğinde, haksız olanı zalimi desteklediğinde aynı şekilde oradan cehennemi kazanıyorsun. Herkesin kendine bakması gerekir. Neyi kazanıyoruz? Kimi destekliyoruz? Müminin bir tek peygamberini desteklemesi gerekir. Selavat da buydu. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Ey iman edenler! Allah ve melekleri peygamberini destekler, ona yardım eder. Siz de tam bir teslimiyetle onu destekleyin ve ona yardım edin. O alemlere rahmet. Onu destekleyeceksen, senin de insanlara rahmet olman gerekir. O insanlara hidayet, o insanlara cennet. Onu destekleyeceksen bu Allah'ın emridir. Senin de hidayet olman lazım. Senin de insanlara cennet olman lazım. Rahmet olman lazım. Muhabbet olman lazım. İman olman lazım. Yoksa onu desteklememiş olursun. Allah'ın emrini yerine getirmemiş olursun. Allah'ın ve meleklerin yaptığını yapmamış olursun.